Fındık benim her şeyim, sene boyunca emeğim. Fındığa verdiğiniz fiyatla gübreyi nasıl öderim? Fındık benim her şeyim, sene boyunca emeğim. Fındığa verdiğiniz fiyatla gübreyi nasıl öderim? Topladım fındığı kendime, devletin fındıkla derdine. Baksana çiftçinin haline, fiyat vermi bile bile. Topladım fındığı kendime, devletin fındıkla derdine. Baksana çiftçinin haline, fiyat vermi bile bile. Yine kalmışım tallede bir başıma, bir başıma girdim oynar başına. Ocağın içinde fındık ararken nevrim kıvradı bir başıma. Yine kalmışım tallede bir başıma, bir başıma girdim oynar başına. Ocağın içinde fındık ararken başım kıvradı bir başıma. Yine bakmışım fındığa, günlükçü bulamı ortada. Kalmışık güneşin altında. Millet fakir fukara, millet fakir fukara. Çadır benim, çuval benim, nayloncu yaptım borç benim. Adamdan istedik veresiye, ödemezsek döver ölesiye. İyi fiyat verin bu sene, yoksa yolu keserik çarşambadan termeye. Selam olsun iyiye.